Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Benim adım Maviş. Nasılım ama? Çok güzelim değil mi? Tekerlerime bak. Huhu, nasıl dönüyorlar? Bak, şapkam da oynuyor. Şapkam da dönüyor. Sizi arkadaşlarımla tanıştırmak istiyorum. Arkadaşım Şimşek. Ben Şimşek. Nasılsınız arkadaşlar? O tepem çıktı. Alevler içinde. Yanıyor. Yanıyorum. Bak. Nasılım ama? Şekilim değil mi? Diğer arkadaşlarımız da gelsin mi yanımıza? Bence gelsinler Şimşek. Hey dostlar, nasılsınız? Ben Kırmızı. Kırmızı helikopterim ben. Burada dursam daha iyi. Biraz ön planda olalım. Arkadaşlarımıza gözükelim. Hey Pembiş, gelsene sen de. Geliyorum dostlar. Ben de Pembiş. Nasılsınız? Bakın size kapılarımı göstereyim. Benim kapılarım açılıyor. Tık tık. Bu kapım da açılıyor. Tık tık. Nasıl ama? Güzel mi? Ben de böyleyim. Bana Tosbağa diyorlar. Ama benim adım Pembiş. Pembiş daha çok yakışıyor bana diye düşünüyorum. Bence böyle daha güzel. Çok güzel pati çekerim misal. Nasıl ama? Beğendiniz mi beni? Kapılarımı kapatayım. Tak tak. Tak tak. Hey Pembiş. Bir oyun oynayalım mı seninle? Seninle bir oyun oynayalım. Yakalamaç oynayalım mesela. Sen kaç, ben seni kovalayayım. Olmaz mı? Olmaz Maviş. Bugün çok yorgunum ben. Bugün biraz dinlenmek istiyorum. Biraz uyumak istiyorum hatta. Şöyle şurada biraz uyuyayım. Şöyle döneyim. Şurada, burada uyuyayım ben en iyisi. Burada uyuyacağım ben. Hey Pembiş. Mızıkçılık yapma. Hep beraber oyun oynayalım işte.
Bence de Pembiş. Bir oyun oynayalım. Pembiş. Evet. Hadi ama. Kırma bizi. Bir oyun oynayalım hep beraber. Arkadaşlar çok yorgunum ve dinlenmek istiyorum. Lütfen. Tamam tamam. Hadi sen uyu biraz o zaman. Biz de biraz hız yapalım. Biraz ben yapayım o zaman. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Şimşek çıkar mısın? Hayır dostum, biraz daha beklemen lazım. Ben de geliyorum. Ben de geldim. Hey arkadaşlar.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Nasılsınız ya? Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Beğendiniz mi beni? Bakın kulaklarıma bakın benim. Gözlerime bakın. Şimdi böyle buraya basınca ben müzik çalarım.
Dans, dans, dans et. Müzikler ve seslerle. Run, run, run.
Dans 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 et.
Renkler her yerde.
Nasıl ama arkadaşlar?
Kırmızı, sarı, yeşil, mavi unutma.
Güzel miyim ben?
Mor ve turuncu. Bu ne güzel bir araba. Evet.
Evet.
Bip bip.
Düt düt.
Sola doğru sür, sağa doğru sür. Yaşasın.
Arkadaşlar sağımızı solumuzu biliyor muyuz? Bakın size bak, bu taraf sağ, bu taraf sol. Nasıl ama? Siz de öğrenin bunları. Lazım olacak herkese. Bunları yapmaktan sakın vazgeçmeyin arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum çocuklar. Evet. Şimdi hepiniz dikkat edin. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.
Mavi tekerleklerime bak.
Nereye bak. Ben gidiyorum arkadaşlar. Maviş, neredesin dostum? Bugün gelmedin. Hani beraber uçacaktık? Oo, Yeşil, sen mi geldin ya? Unutmuşum ben. Arkadaşlarla oyuna daldık. Unuttum. Kusura bakma. Maviş, bütün gün seni bekledim ama ben.
Oo, Yeşil, sen mi geldin ya? Evet Şimşek, ben geldim. Pembe ne yapıyor? Pembe uyuyor. Uykusu varmış ve yorgunmuş. Yeşil. Oo. <clears throat> Yeşil. Şimdi biz yakalamaç oynadık. Sen de bize katılsana. Hep beraber hız yapalım. Hın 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 hın. Hayır arkadaşlar. Hız yapmak kötü bir şey. Burada hep beraber konuşabiliriz. Mesela ne yapalım? Hep beraber burada dinlenelim, konuşalım. Pembe de yanımızda uyusun. Hatta bakalım pembeye uyuyor mu? Evet evet arkadaşlar. Pembe uyuyor. Onu rahatsız etmeyelim. Biz burada konuşalım. Bence de arkadaşlar. Hep beraber burada konuşalım. Gelin beraber top oynayalım o zaman. Evet, Şimşek topu getirir misin? Tabii ki de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topu getirdim. Oley, topumuz geldi. Dum, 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 dum. Oo, top buraya gelmiş. Bış, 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 bış. Topa vuracağım ben. Pat. Hayır, ben de vuracağım. Nerede o top? Oo, top burada. Top bende. Top gidiyor. Topu yakaladım. Topu yakaladım. Topu yakaladım. Tut Şimşek. Ver yeşil. Tut yeşil. Al maviş. Ver bakalım o topu bana. Evet. Hep beraber top oynadık. Güzeldi değil mi? Evet, kesinlikle güzeldi arkadaşlar. Top oynamak çok güzeldi. Hep beraber top oynayabilirsiniz sizler de. Herkes top oynayabilir bence. O zaman hep beraber top oynuyoruz. Tekrar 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 oynuyoruz. Evet. Oley. Oley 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 oley. Oley. Ben de vuracağım, ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Ben de vurdum. Oley, oley. Arkadaşlar ben de uyandım. Ben de oynayabilir miyim sizinle? Tabii ki de maviş. Tabii ki de pembiş. Tabii ki de pembiş. Oley, o zaman al maviş. Tık.
Tık. Tık. Tık. Oo, top kaçtı. Tekrar atalım topu. Tekrar. Verin bakayım bana o topu. Ben de oynamak istiyorum sizinle. Uyudum diye bana böyle yapmayın işte. Kapılarımı açacağım. Öyle oynayacağım top. Böyle oynamak istiyorum. Dun, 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 dun. Evet, evet, evet. Hayır, hayır, hayır. Top, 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 top gidiyor, top gidiyor. Top kimde, top kimde, top, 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 top. Hayır. Top kimde? Topu bana verin. Hayır bana verin. Hayır bana verin. Bana verin. Bana verin. Bana, bana. Bana verin topu. Topu bana verin. Topu bana verin. Hayır bana verin. Hayır bana verin. Tak. Dun dun. Arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Öpüyoruz sizi çocuklar. Dikkat edin kendinize. Ben Şimşek. <laughs> Dikkat edin kendinize. Ben Maviş. Dikkat edin kendinize.